Karabük'ten herkese merhaba. Ben yeleğimin artık sonuna geldim. Tırtıklı başlamıştım yakayı. Kolları da ben tırtıklı örgüyle bitirdim. Şöyle tırtıklı kesmeyle bitirdim. Şimdi etek ucuna da gelince etek ucunu da tırtıklı keseceğim ama onları, onu sizle paylaşayım istedim. Şöyle yeleğime pastel çizgiler koydum. Ben beğendim. Siz de beğenirsiniz inşallah. Düğmelerini falan dikince de Instagram'a resmini koyarım. Buraya da koyabilirim. Şimdi bu tırtıklı kesmeyi sizle birlikte yapalım. Tırtıklı kesme yaparken tığ kullanacağız. Tığla birlikte keseceğiz. Şu birinci ilmeğimi şöyle alayım. Aldım. İkinci ilmeğimi böyle şişten tığ yardımıyla çıkardım ve birlikte aldım. Üçüncü ilmeğimi arkadan geleni, bu en baş olduğu için böyle yapıyorum. Şişten çıkardım. Bu şekilde aldım. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum ve şöyle bakın bu şekilde tığımı geçiriyorum ve orada sabitliyorum. Şimdi arkadan gelen ilmeği şişten çıkardım ve ikisini bir aldım. Arkadan gelen ilmeği şişten çıkardım. Yine ikisini bir aldım. İki tane zincir çekiyorum. İki zincirimi buradaki gösterebiliyor muyum? Şu zincir görünümüyle oradan ve sonraki çektiğim ilmekten şöyle geçirip tığımı sabitliyorum. Arkadan gelen ilmeği tekrar şişten çıkardım ve geçirdim. Arkadan gelen ilmeği şişten çıkardım. İkisini birden aldım ve kestim. Burada kesme işlemim oldu. İki tane zincir çekiyorum ve bu zincir görünümüne ve sonraki son ilmeğin çıkışına batıp böyle sabitliyorum. Şişten ilmeğimi çıkarıyorum. İkisini bir kesiyorum. Şişten ilmeğimi çıkardım. İkisini bir, bir, iki zincir çekip sabitlemek için bu işlemi yapıyorum. Şöyle.
Bakın tırtık tırtık kesiliyor. Bir yudum da su içelim. Değerli takipçilerim, bu hafta tekrar suyun ne kadar önemli olduğunu şu on gün içinde, bu hafta değil de şu on gün içinde öğrendik. Babam küçük bir kaza geçirdi ve beyin kanamasını susuzluğun tetiklediğini öğrendik. Onun için lütfen yudum yudum su içmeyi, içmeyi ihmal etmeyin. Bakın çok güzel tırtıklı kesme oldu. Şimdi burada yine iki tane zincir çekiyorum. İlmeği şişten çıkarıyorum. Bakın böyle. İkisini beraber. İlmeği şişten çıkarıyorum. İkisini beraber. Şimdi burada tırtığımı yapacağım. İki tane zincir. Bu beni takip eden, şu gelen zincir görünümüne, bakın o zincir görünümüne ve son ilmek. Son ilmek zaten kendini gösteriyor. Bakın son ilmeğe batıp sabitliyorum. Böylece tırtıklı başladığımız her şeyin bitimini bu şekilde tırtıklı yapabiliriz. İşte bu. Tırtıklı örgü bitirme. Daha güzel nasıl olabilir? Daha güzel nasıl olabilir diyelim ve bırakalım. O bize en güzel şeyleri göstersin. Sizleri seviyorum.